Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarının vazgeçilmezi olan nefis bir elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Şekliyle ve lezzetiyle gerçekten efsane bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri açıklama kısmından detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi hemen bu güzel tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle elmalı iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için dört tane orta boy elmanın kabuklarını soyup rendeliyorum. Ben kırmızı elma kullandım. Dileyen e, yeşil ekşi elmalardan da kullanabilir eğer ekşi tadı seviyorsanız. Elmaların hepsini soyup rendeledim ve uygun bir tavanın içerisine e, hepsini alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alacağım ve suyunu çekene kadar elmayı pişireceğiz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş suyunu bırakmaya başladı. Suyunu mutlaka tamamen çekmesi gerekiyor. Suyunu çektikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tarçın ekliyorum. Daha yoğun e, tarçın aroması seviyorsanız miktarı biraz daha çoğaltabilirsiniz. Tarçınla birlikte de bir iki dakika daha kavurduktan sonra e, ocaktan alıp üzerine ceviz ekleyeceğim. Evet, ocaktan aldım. Üzerine robottan çekilmiş yarım su bardağı ceviz ekliyorum. Ve tekrar güzelce karıştırdıktan sonra iç harcımı soğumaya bırakıyorum. Elmalı iç harcımız kenarda soğurken biz de hamurunu yoğuralım. yüz yirmi beş gram katı yağını yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı ayçiçek yağı, küçük çay bardaklarından kullandım. Bir tane yumurtanın tamamını ekliyorum ve üç yemek kaşığı susuz yerinden e, yoğurt kullanıyorum. Bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozunu ekledikten sonra bu malzemeleri spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğunuz bütün malzemeler oda sıcaklığında e, beklemiş olursa sonucu e, daha güzel olur.
Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş ununu ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Toplamda dört su bardağına yakın un kullandım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz milim standart su bardaklarından. İlk aşamada spatula ile karıştırdım ve sonrasında elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Un miktarı aşağı yukarı değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde e, unu ekleyelim. Kurabiye hamurum artık hazır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Yoğurmuş olduğumuz hamuru iki parçaya bölelim ve iki tane yağlı kağıdın arasında açalım. Benim hamurumun altında hamur matı olduğu için altına yağlı kağıt sermedim. Ama böyle bir hamur matınız yoksa iki tane yağlı kağıdın arasında merdaneyle açabilirsiniz. Çok fazla kalın olmasın, çok da ince olmasın. Sizlere şimdi birazdan zaten inceliğini göstereceğim. Evet, üzerinden yağlı kağıdı aldım ve bir su bardağı ile hamuru kesiyorum. Dilerseniz bir aparat kullanabilirsiniz veya böyle bir su bardağı herkesin evinde bulunur. Bunun da daha güzel şekil verebilirsiniz. Evet, bütün hamuru dip dibe olacak şekilde kesiyorum. Bu arada kenarlardan pa- çıkan parçaları da tekrar birleştirip tekrar açmaya devam edeceğiz. Ve bu ölçülerden iki tane e, büyük tepsi e, kurabiye çıkacaktır. Evet, şimdi kenarlardan çıkan parçaları topluyorum ve tekrar beze haline getireceğim ve diğer hamuruma ekleyip açmaya devam edeceğim. Kenarda tamamen soğumuş olan elmalı iç harcımızı orta kısımlarına bir tatlı kaşığı kadar koyalım. Ee, iç kısmı ne kadar böyle fazla dolgun olursa o kadar güzel oluyor. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Elmalı iç harcımızı koyduktan sonra iki ucunu ortada birleştiriyoruz ve iyice kapatıyoruz. Ee, üzerine mutlaka biraz bastırın ki pişerken açma yapmasın. Evet, şeklimiz bu. Gerçekten çok güzel oluyor. Benim en sevdiğim elmalı kurabiye şekillerinden bir tanesi. Bu arada bu hamuru farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel olacaktır. Ee, isterseniz daha kıyır olmasını isterseniz e, içerisine biraz elma sirkesi veya üzüm sirkesi de ekleyebilirsiniz. Evet, hepsini bu şekilde verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum bir fırın tepsisine alıyorum. Ve kalan hamurlarımı da aynı şekilde açıp şekil vermeye devam edeceğim.
Daha önce söylediğim gibi bu ölçüdeki hamurdan iki tepsi dolusu e, kurabiye çıkıyor. E, bunu şimdi fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında e, pişmeye bırakalım. Çok hafif pembeleşecek, altı da hafif kızaracak. Böyle çok aşırı kızarmasına müsaade etmiyoruz. Evet, fırından aldım. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikayı buluyor. Bu süre herkesin fırınına göre değişebilir. Tamamen soğuduktan sonra üzerine bolca pudra şekeri eliyorum. Ve şekilleri gördüğünüz gibi kesinlikle bozulmadı. Harika bir kıyır kıyır böyle efsane bir elmalı kurabiye oldu. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hemen sizler için şöyle tadına da baktım. Gerçekten efsane bir tarif olmuş. Kalan hamurumu da aynı şekilde şekil verip pişirdim ve soğuduktan sonra buzluğa kaldırdım. Eğer sizler de buzluğa kaldıracaksanız üzerine pudra şekeri elemeden kaldırın. Buzluktan çıktıktan sonra buzu çözülsün ve üzerine bolca pudra şekeri eleyip servis edebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok e, kurabiye tarifi, kek tarifi e, ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Videonun sonuna da ekleyeceğim. E, oradan da bakabilirsiniz. Kanalımı ziyaret ederek de e, bu güzel tariflere ulaşabilirsiniz. E, yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.